İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu için sadece stratejik bir öneme sahip değildi. Aynı zamanda dini ve kültürel bir başkentti. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet'in liderliğinde Osmanlı ordusu İstanbul'u fethetmek için kuşatma başlattı. Ancak bu kuşatma sadece askeri stratejiyle değil, aynı zamanda devrim niteliğindeki bir teknolojik yenilikle de şekillendi. Şahi Topu. Şahi Topu, Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihindeki en büyük ve en güçlü toplardan biriydi. Bu devasa top, dönemin teknolojisine göre olağanüstü bir silah olarak kabul ediliyordu. Topun ağırlığı o kadar büyüktü ki, taşınması ve yerleştirilmesi büyük bir zorluk oluşturdu. Fakat bu devasa top, İstanbul surlarını delme potansiyeline sahipti ve kuşatmanın kaderini değiştirdi. Fatih Sultan Mehmet, Şahi topunu fetih için önemli bir stratejik silah olarak kullandı. İstanbul surları o dönemin en sağlam ve yüksek surlarıydı. Ancak Şahi topunun ateşi surlarda büyük hasara yol açarak kuşatmanın hızla başarılı olmasını sağladı. Bu top, kuşatma sırasında Osmanlı ordusunun en büyük avantajlarından biriydi. Şahi topunun yapımı, Osmanlı'nın top döküm ustaları ve mühendislerinin yeteneklerini sergileyen büyük bir mühendislik harikasıydı. Topun yapımında kullanılan malzemeler ve döküm tekniği dönemin en ileri düzey teknolojilerinden birini temsil ediyordu. Hatta Şahi topunun dökümü için özel olarak getirilen Macar usta Orban, Fatih Sultan Mehmet'e yardımcı olmuştur. İstanbul kuşatmasında top, surlara büyük darbeler indirdi ve surların zayıf noktalarından içeri girmeyi mümkün kıldı. Şahi topunun gücü, İstanbul kuşatmasında hayati bir rol oynadı. Dönemin teknoloji ve strateji açısından büyük bir devrimiydi. Fatih Sultan Mehmet, bu devasa topu kuşatma sırasında surları yıkmak ve Bizans savunmasını kırmak için kullanarak savaşı lehine çevirmeyi başardı. Topun İstanbul surlarını aşıp surların içine giren Osmanlı askerleri şehri fethetmeye çok daha kolay bir şekilde yaklaşmış oldular. Sonuç olarak Şahi topu sadece bir silah değil, aynı zamanda bir çağın sonunu ve yeni bir çağın başlangıcını simgeliyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethetmesi sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda mühendislik ve teknoloji alanındaki bir devrimdi. Fatih Sultan Mehmet ve onun ordusunun zekası bu devasa top sayesinde tarihin akışını değiştirdi. Şahi topu, İstanbul'un fethinin simgelerinden biri olarak günümüze kadar gelmiştir.